Doktor bey lütfen bir açıklama yapın, artık dayanacak gücümüz kalmadı bizim de.
Can daha iyi, merak etmeyin, kendine geldi.
Gerçekten mi? Çok şükür.
Hayati tehlikesi yoktu. Ama ben yine de olumsuz olabilecek her türlü ihtimali değerlendirmek istedim. Sonuçlar, raporlar elime geldiğinde kesin bilgi verebileceğim size.
E görebilir miyiz peki?
Henüz değil.
Bakın çocuk az buz şey yaşamadı. O çok korkmuştur şimdi. Yalnız hissediyordur kendini. Bari uzaktan görsün bizi, burada olduğumuzu bilsin.
Son iki tetkik kaldı. Ondan sonra görebilirsiniz. Biraz daha sabredin. Can için. Geçmiş olsun.
Anne, ben bir halamın yanına gideyim. O da öldü meraktan.
Tamam kızım. Kadir, Can iyiymiş, iyileşmiş.
Görebildiniz mi?
Yok, odasına geçince göreceğiz.
Hadi geçmiş olsun, hadi.
Ha bu arada hayatımı kurtardın. Teşekkür ederim. Tekrar teşekkür ederim.
İki dakika konuşalım mı?
Ne oldu Kadir?
Sen bana güvenmiyor musun?
Ne demek o? Ben sana kendimden bile çok güveniyorum. Bunu sen de biliyorsun.
Neden haber vermedin? Niye o adamın peşine tek başına gittin?
Korktum Kadir, korktum. Sadece korktum.
Ben de. Ben de çok korktum. Senin başına bir şey gelecek diye çok korktum. Adam canından geçecek kadar kendinden geçmiş. Sana zarar verebilirdi.
Evet haklısın. Ama adam beni o gece aradı. Can yanımda dedi. Ben o saatten sonra ne yaptığımı bilmiyorum ki zaten. Can'ı kurtarmaya mecburdum. Tamam sen şimdi diyeceksin ki Can için yaşamaya da mecburdun. Tamam bunu da anlıyorum.
Sadece çocukların için değil Gülperi. Artık benim için de yaşamaya mecbursun.
Bunları burada şimdi konuşmayalım ne olur. Omzumda çok yük var. Her şeyi tek başıma sırtlıyorum. Hayatımda çocuklarımdan başka kimseye yer yok, görmüyor musun? Çok yorgunum Kadir, çok yorgunum. Hiçbir şeye gücüm yok. Yapma. Yalvarıyorum bana kalbimi hatırlatma.
Burcu, şu emniyete gidip raporlara bak bakalım. Atladığımız bir yer olmasın. Cabbar dışında işe bulaşan biri var mı? Tamam. Kimse cezasız kalmasın. Bir saniye kapatmam lazım. Can'ı odasına alıyorlar. Gülperi'ye haber vereyim. Gülperi, Can'ı gördüm. Odasına alıyorlar herhalde.
Ne? Nasıl? Nasıl konuştun mu?
Hemen gösterirler mi anne?
E tabii kızım, odasına giderse görürsünüz dedi ya doktor.
Hadi, hadi gidelim bakalım.
Artık odana gidiyoruz küçük bey. Annenler burada seni bekliyorlar. Seni çok merak etmişler.
Canımın içi.
Bak ayaklanmış hemen. Lan cicik.
Küsme cücük, bakmayacak mı bize?
Can. Can.
Oğlum.
Abla.
Ay kurban olurum ben sana. Oh, güzel kokulum benim.
Ne yapıyorsun lan?
Bakayım ben bakayım. Tamam. Geçer onlar da. Aferin sana. Kıyma. Ben sana börek yapayım. Börek yapayım. Pır pır yersin.